Bursa'da Merkez Yıldırım ilçesi Siteler Mahallesi'nde freni patlayan bir belediye otobüsü önce park halindeki araca daha sonra karşı yöne geçip direğe çarptı. Kazada yaralanan sekiz kişi ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Alınan bilgiye göre Heykel Siteler hattında çalışan S iki numaralı belediye otobüsü Kaplıkaya Siteler Mahallesi Kanunu Caddesi üzerinde frenlerinin boşalması sonucu önce önündeki bir otomobile ardından da karşı yöne geçip bir direğe çarparak durabildi. Üzerinde baz istasyonu da bulunan direkte maddi hasar meydana geldi. Kazada otobüs şoförüyle birlikte toplam sekiz kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi ile Kestel Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı. Otobüsün ilk önce çarptığı park halindeki otomobilde yaralanan kimse bulunmadı. Belediye otobüs şoförünün aracın hızını azaltmak için önce park halindeki otomobili çarpması da muhtemel bir faciayı önlemiş oldu.